Çok güzel bir oyundur bu. Mutlaka izleyin bu videoyu. Evet, mutlaka izleyin. Çok güzeldir. Hem sesi hem de oyun. Evet arkadaşlar, daha çok yorum buna gelmiş. O yüzden buradan başlayalım. Hadi bakalım. Anla sakız var ya. Bakayım. Grup sesi. Evet. Goat Simulator oyunumuza başladık. Daha başın. Bu arada arkadaşlar bu ekran bu kadar, bu ne abi? Arkadaşlar çok güzel oyundur bu. Allah cezanı. Nereye çıktım lan? Bak bak bak. Görüyor musun DJ'ler orada? Ne güzeller. <laughs> O ne abi? Ha, ben hep buraya atlamak isterdim. Biliyor musun? Biliyor musun arkadaşlar? Buradan da şuraya atlamak isterim ve hayır geç oldu. Buraya hiç atlayamadım ama atladım la. Ya atladım mı? Ha, ben niye oraya atlamaya uğraşım derken buradan gerizekalı. Tam da isterim geri uçtuk abi. Ya bu nedir abicim ya? Allah'ını seversen bir bedavacık şuraya geldik. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? DJ. <laughs> Faygun bir diye bir arkadaşım vardı arkadaşlar. O da beni arkadaşlıktan silmiş. Niye? Bu ne abi? Bak! <laughs> Nereye durdu atladı? Orası yüksekti, daha da yükseğe uçtum.
Görüntü.